Arkadaşlar hani e, Google'a Brawl Stars Wikipedia yazınca orada altıncı sezonu gösteriyordu. altıncı sezon Mortis'in morguydu, açıklamıştık. Ama ben o videoda girememiştim. En son düzenleme bir gün önceydi. Sonra başka bir gün bilgisayardan girdiğimde baktım beşinci sezona kadar e, o orası gösterilmiş. Yani altıncı sezonu kaldırılmış arkadaşlar. altıncı sezonu kaldırıldığı için ben şöyle, aklımda şöyle bir şey oluştu. Ya Supercell o onun yapımcısını ne yap, nasıl bir şey ne yaptığını gördü. Bütün YouTuber'lar çekti çünkü bunun videosunu. Ne yaptığını gördü. altıncı sezonu açı, açığa vurdu. Supercell de ona söyledi öyle işte kapat onu sil. beşinci sezona kadar yap sadece dedi. Onu da sildi. beşinci sezona beşinci sezondan sonrasını sildi. Ee, zaten o girdiğimizde de en son en son e, şey en son düzenlenme bir gün önce diyor arkadaşlar. Ben de e, arkadaşlar bir, bir tane daha bir şey oluştu, bir teori oluştu. O da onlar e, Supercell böyle bir şey olmadığını ve bizi meraklandırmak istemediği için e, şey ona söyleyip kaldırmasını söylemiştir. Belki de e, altıncı sezon Mortis'in morgu olmayacağı için kaldırmasını söylemiştir belki. Belki ondandır, belki de e, şey içindir, görmememiz içindir. Neyse, asıl konumuz o değil. Haberler buton, haberlere e-spor butonu geldi arkadaşlar. Burada dünya finaller şampiyonası falan varmış. Onu izleyecekmişiz. Burada e, dünya final şeyleri var işte, bilgileri. Kalan süre on sekiz gün on beş dakika, on beş bir saat, bir saat on dört dakikaymış arkadaşlar. Ee, şu, kalan süre şurada yazıyor. Ee, sunucular Onur Gem, o, Oyun Gemisi ve Harun Kılıç'mış. Harita havuzu diye bir işte haritalar, neyse. İşte böyle şey varmış arkadaşlar. Asıl amacımız buydu. Bir de on sekiz bin dokuz yüz kupa oldum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Albay Rafa'm üç yüz kupa. Colette'im iki yüz elli altı.